Tamam, hedef geldi. Şimdi hedef geldikten sonra burada yatay almalarını bekliyorum. Aynı burada yaptıkları gibi 2 ay, 3 ay gelecek bilançoya kadar yatay almalarını bekliyordum ama bugün ciddi aniden öğleden sonra bir yani aşağıdan kalktı, %6'lık bir hareket yaptı. Gördüğünüz gibi şuradaki şu minik tepeyi geçti. Şimdi bu beni biraz düşündürdü. Yani ben bu hissede öyle alsat vesaire yapmayı düşünmüyorum zaten çok fazla ama şimdi şurada küçük bir bayrak var. Şurasını bayrak olarak kabul ederseniz şunu bir şöyle atayım. Şu bölge. Yani bu uzatmalar gereken uzatmadan bunun üzerine geçtiler. Şimdi burada artık acaba diyorum bu lot sayısı az olan bir hisse. Karı vesaire çok iyi gelip ondan haberdar olup buraya kadar çok hızlı bir şekilde götürebilirler. Ama burası riskli bölge. Bu yeşil çizgi özellikle çok az üzerindeyiz. Birkaç gün bence burayı takip